Şimdi Hayrettin, Survivor'a da katıldın.
Evet.
Orada tabii ki çok aç kaldın.
Tanıtımdan sonra elendim ben. <laughs> Çok kalamadım.
<laughs> Bayağı aç kal. Kaç gün aç kal.
Ben?
O bıçak da ona uygun bir bıçak zaten.
Ha evet, bu ses çok aşina geldi bana ya. Geliyor, yemek geliyor yani.
Sen de sesleri seviyorsun.
Bir şeyler geliyor güzel. Hani evlenirsen bana altın değil de bıçak takın şöyle.
Evet, tehlikeli.
Şuraya.
Damadın sonu oldu. <laughs>
Damadın sonu oldu şöyle, çok güzel.
Yine harika bir günde Zwilling'teyim. Tüm şeflerin ve yemek tutkunlarının yüzünü güldüren bıçakların arasındayım. Bugünkü konuğum ise yıllardır bizi gülümsetmeyi başarmış oyuncu ve komedyen Hayrettin. Bakalım Zwilling'in hangi bıçağı Hayrettin'i neşelendirecek? Hadi gelin Hayrettin'i karşılayalım. Seni bugün böyle mağazada ağırlıyorum.
Sen beni nereye getirdin ya? Ya inanılmaz, çok güzel.
Bugün sana en uygun şef bıçağını seçeceğiz.
Bana.
Sana.
Bana. Peki.
O zaman ben gidiyorum diyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi seni bir Amerika'da görüyoruz, bir Japonya'da görüyoruz. Gerçekten bu arada çok şanslıyım. Seni burada yakalayabildik.
Evet.
Evet.
Ya insanlar da aslında bu konuya da bir açıklık getirmiş. Sinem çok güzel bir konuya değindi. İnsanlar beni sürekli Amerika'da zannediyor. Daha 2 gün önce oldu falan böyle sabah. Abi yol bir yerde karşı. Sen Amerika'da değil miydin? Evet dedim. Daha bu sabah geldim ben bir saat önce. Bana soruyorlar Amerika'da mı Türkiye'de mi daha çok zevk alıyorsun videolardan? Türkiye'deki videolar daha malzemeli çıkıyor. Apartmanın önüne in.
Malzeme, <laughs> her yer malzeme.
Zaten işte amca teyze ya da dayı, hala onlar sana malzeme veriyor, anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle.
Metroya bindim. Hakikaten bir yere yetişmem lazım. Arkadan biri yanaştı. Abi dedi kameralar nerede? Hani biz de şu anda videonun içinde miyiz? İnsanlarda öyle bir algı oluştu. Yok dedim kardeşim, şu anda ben mesai dışındayım.
Sen her kamerayla dolaşan bir tipmiş gibi gözüküyor.
Ben şu anda mesai dışındayım. Benim bir yere yetişmem lazım. Ama söz, bir video çekeceğiz seninle.
Süper. Şimdi Hayrettin, Survivor'a da katıldın.
Evet.
Orada tabii ki çok aç kaldın. Türkiye'ye döndüğünde böyle ilk ne yemek istedin? Bir de o deneyim nasıldı orada, o açlık deneyim?
Vallahi ben zaten çok kalmadım Survivor'da. Yani tanıtımdan sonra elendim ben.
Öyle mi?
<laughs> Çok kalamadım.
<laughs> Bayağı aç kal. Kaç gün aç kal.
Ben işte tanıtım çektik. 2 saat sonra ben de yaklaşık ne kadar kaldım? 1,5 ay kaldım.
Bayağı kalmışsın ya 24 saatte.
1,5 ay. Ama yani 1,5 ay oraya göre hiçbir şey yani.
<laughs>
1,5 ay oranın 1,5 haftası. Beni uğurlamalarına değmedi. Ya anladın mı? Yani bana su döktüklerinde hala, bak buna yemin ediyorum, şakasını anlatmıyorum.
Uçak havadaydı.
Annem bana su dökmüştü. Annem daha suyu, hani su duruyordu içinde, anladın mı? Döndüğümde annem temiz bir kadındır ama o onu unutmuş, anladın mı?
<laughs> Buharlaşmamış bile.
O damla duruyordu yani <laughs> su enteresan bir şekilde.
O zaman gelelim asıl Şimdi konumuza sana bıçak seçeceğiz bugün.
Öyle mi?
O yüzden biraz böyle mutfakla aran nasıl, biraz senden bilgi almak istiyorum ki sana en uygun bıçağı seçerim.
Güzel.
İlk başta biraz bilgi alacağız, sonra kullanmaya başlayacağız bıçağı. O zaman mutfakla aran nasıl?
Mutfakla aram o kadar da kötü değil. Yalan söylemeyeyim.
Hı hı.
İyi gerçekten de. Yani şöyle iyi.
Evet.
En azından bir şeyler hazırlamayı falan seviyorum. Anlatabiliyor muyum? Hoş.
Bir de sen çok enerjiksin. Yani böyle bu enerjiyle mi mutfağa giriyorsun? Çünkü mutfak aslında şöyle bir bilgi vereceğim sana. Mutfak 5 duyumuzu kullandığımız tek yer. Bak dikkat et şimdi.
Aa çok güzel. Güzel tespit.
Evet, görüyoruz. Bunu bir Fransız şefimiz söylemişti bize okulda.
Bu çok iyiymiş bu arada. Bu arada bak çok güzel bir şey hatırlattın bana. Bu da enteresan. Acaba o yüzden mi? Mesela ben uyanır uyanmaz mutfağa giriyorum. Orası beni mutlu hissettiriyor.
Evet, bence bundan ise. Belki de orası senin rahatlama alanın bilmeden, evet.
E tabii o bilinçaltım. Anladın mı? O çünkü duyulara hitap etmesi olayı çok güzelmiş yani aynen.
Seni nasıl mutfağa yaklaştırıyorum gördün mü?
Evet.
Mutfağa yaklaştırıyorum.
Ne oluyor ya?
Ya.
Beni...
<laughs> Artık Hayrettin de bir mutfak sevdalısı olarak devam edecek hayatına.
Evet. Yok yok ben her hafta gelin buraya.
Şimdi asıl seni çok heyecanlandıracak, biraz da terletecek kısma geçiyorum. Kesmelere başlayacağız ve sana hangi bıçak uygun onu bulacağız.
Süper.
Şimdi Hayrettin, ben sana programdan önce sana uygun olabilecek 3 tane bıçak seçtim.
Hı hı.
Şimdi şununla başlamak istiyorum ama ilk başta senden bir de şunu isteyeceğim. Hani sana en uygun bıçağı seçeceğiz ya. Hep böyle bıçağı kullanırken sana verdiğim bilgileri de aklında tutarak hangisinin sana daha uygun olduğunu bulacağız.
Tabii.
Şimdi sana ilk önce şurada koruması olan, birazcık daha silikon saplı bir bıçakla başlatıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha hafif. Zaten ben aslında sana ağırlıklarına göre birazcık sıraladım. Ama burada da bir koruması var bak, daha kalın metal.
Hı hı.
Biraz uzun bir bıçak seçtim ama sen zaten aslında doğru tutmayı öğrendikten sonra çok rahat kullanacaksın bu bıçağı.
Süper.
O yüzden ilk önce bununla başlayalım istiyorum. İlk önce bıçak nasıl tutulur? Bir ona bakalım.
Tamam.
Sonra biraz kesmeye başlayacağız. Benim gibi eline alır mısın bıçağı?
Tabii.
Böyle sağlam dur. Sonra şu bıçağın en dibine şu iki parmağını batır.
Hı hı.
Tuttun iki parmağınla. Üç kalan parmağını da sapına şöyle sar. Şu an iyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Ama ilk önce senin bence şöyle yapalım.
Evet.
Yüzüklerini çıkartalım. Evet, şimdi gördüm yüzüklerini.
Anladım ne diyeceğini tahmin ettim.
Şimdi neden bunu yaptığımızda sana kısaca söyleyeceğim.
Şu muydu? Şu.
Evet, şu ve şu. Sardık. Bak artık bıçak bizimle.
Süper. Güzel. Rahatım.
Rahatsın. Bak şu hareketi çok rahat yapacaksın. Bunu yaptığında bak bu senin bileğine geliyor ya, senin bütün aslında dengeni engelliyor. Ama sen tuttuğunda şu anda bak boşa çıktı ucu, gördün mü?
Boşa çıkıyor. Evet.
Evet. Çok daha rahatsın artık.
Şöyleyken doğru. Evet.
Evet.
Bu çok iyi bir bilgiymiş ya. Bu niye bize daha önce kimse söylemedi?
Artık Hayrettin de bilir. Buradan çıktığında zaten eve gidip sebze doğramak isteyeceğine eminim.
Büyük ihtimalle. Evet.
Büyük ihtimalle deneyeceksin.
Evet.
Şimdi bu tutuş şeklimiz her bıçakta, yani meyve bıçakları, küçük bıçakları hariç ama bu büyük bıçaklarda artık bıçağı hep böyle tut.
Aynen.
Şimdi sana ilk başta biber doğratacağım.
Tamam.
Şimdi ortalayalım böyle biberi.
İnşallah.
Ben hazırladım sana porsiyon olarak.
Süper.
Parmaklarını da koruma kısmına geldik. En önemli kısımlardan da biri bu.
Hmm.
Sebzeyi de sabitledim ve parmaklarını koruduğundan emin ol. Benim gibi böyle içeri al.
Hı hı.
Sebzeyi de sağlam tut. Şimdi böyle kesmeyeceğiz.
Öyle mi?
Bak elimizdeki bıçak çok keskin.
Nasıl?
Sana çok kolay bir yöntem göstereceğim. Şimdi böyle bıçağın ucuyla biberin başını kes.
Ve sonra aynen ve sonra sadece bıçağı bırak, o kendi gitsin.
Şuradan mı? Aa evet.
Bak.
Şu değil yani. Çünkü zaten evet.
O değil, ona gerek yok. Evet, aslında ne kadar hani bu çok böyle hareketlere gerek yok. Keskin bıçak, doğru tutuş, doğru teknik.
Süper.
O şimdi aklımızda. Onu aldık hafızaya.
Tamam, bunu bıraktım. İnanmayacaksın belki ama bence inanmayacaksın. Benim çok hoşuma gitti. Bir part daha yapabilir miyiz?
İnandım şu anda. Hadi yapalım.
Vallahi tamam.
Çok güzel yani bıçağı tekrar kullanmak istiyorsun.
Alayım buradan yoksa?
Şimdi buradan yine devam edelim. Döndür böyle biberlerini benim gibi.
Tamam. Şöyle.
Paralel, evet. Biraz böyle küçük küçük yani ya burnuaz ya da maseduan dediğimiz küpler halinde doğrayacağız.
Yine böyle mi?
Evet, yine öyle. Şöyle yaptın ya. Tek hareket.
Ha, tek hareket. Bir saniye. Şu.
Bak bitti.
Süper.
Tek hareket. Şimdi buna geçiyoruz. Bunu da bir eline al.
O benim mi?
Artık yine eline alırken de her zaman şu tutuş tekniğinle almanı istiyorum ki alışkanlığın olsun artık.
Tamam. Aa, bu bir tık daha evet. Ağır.
Evet, çünkü o neden ağır? Birazcık bahsedelim bıçaktan istersen.
Hı hı.
Bak bu bıçak yekpare, bütün çelik geliyor.
Hı hı.
Ve bunun sapı bakalit dediğimiz bir malzemeden yapılıyor. Birazcık daha ağır ama yine korumamız var burada. Bütün çelikten yapıldığı için de birazcık daha ağır olacak. Bakalım bu ağır bıçakta sen kontrolü daha mı iyi hissedeceksin yoksa sana biraz zor mu gelecek ona bakacağız. Yine aynı şekilde her zaman sabitle, ortala, birazcık daha şey yap.
Hı hı.
Ucunu bastır sebzenin başına ve bıçağı bırak. Evet, şahanesin. Bizim aslında mutfaklarda kullandığımız bir cümle vardır. Deriz ki alet işler, el övünür. O yüzden mutfakta kullandığım malzemeler çok önemli.
Evet, tam beni anlattın şu anda biliyor musun?
Evet.
Yani. Bak benim elim övündü yani şu anda.
Değil mi? Senin elin övünür. <laughs>
Benim elim övündü. Ne yapacağız şimdi?
Şu an çok böyle kendini iyi hissediyorsun değil mi?
Çok iyi hissettim.
Ben bu işi biliyormuşum falan diyorsun değil mi?
Evet, yani çok işimi kolaylaştırdı gerçekten de yani.
Evet.
Çok iyi ya.
Yalnız çok güzel orantı, dengen çok iyi.
Nasıl?
Var mısın? Üçüncü bir aşamaya geçelim. Üçüncü bir doğrama şekli.
Oo, hazırım.
Boşta bir şu hareketi yapar mısın?
Bir saniye.
Bak kaldırmana gerek yok tahtadan. Şunu yap. Zaten gidiyor ve geliyor.
Ha evet, şu.
Gidiyor ve geliyor, evet.
Bir saniye.
O zaman biraz daha kaydırma mesafen olacaktır. Bu birazcık daha böyle bir süre sonra alıştırmayla, antrenmanla olacak bir şey.
Evet. Evet.
Üçüncü bıçağa geçmeye hazır mısın?
Hazırım.
Böyle birazcık sana daha uzak doğu tarzı bir Japon bıçağıyla geldim.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Çok estetik.
Şimdi Damaskus dediğimiz özel bir çelik katlama sistemiyle yapılıyor.
Hı hı.
Sapı da mikarta sap. Birazcık daha böyle elini kavrayacak, biraz daha yine ağır bir bıçak. Bu bıçakla ilgili ne düşüneceğini çok merak ediyorum. Değil mi?
Yani ben buradayım diye gösteriyor. Diğerleri de çok şık bu arada ama bunun estetiği farklı diğerlerine göre.
Evet, bu böyle zaten ilk başta bir etkiliyor değil mi?
Yani evet. Çok güzel, çok güzel.
Bunda bir fark var yalnız, burada koruması yok onun, o yüzden biraz dikkat etmeni istiyorum.
Burada evet.
Yine aynı şekilde tutuyoruz.
Şöyle ama şu mu?
Evet, yine parmağımızı sarıyoruz. Biraz daha böyle uzak doğu tekniği olduğu için bu böyle hani dedik ya tahtadan ayrılmasın.
Hı hı. Evet.
Burada tahtadan ayırabilirsin.
O bıçak da ona uygun bir bıçak zaten.
Ha evet, bu ses çok aşina geldi bana ya.
Evet, bizim aslında <laughs> soğan doğramamızdan da aşina gelmiş olabilir ama.
Yani <laughs> çünkü bu bir de iştah arttırıyor biliyor musun hani?
Evet.
Geliyor, yemek geliyor yani.
Sen de sesleri seviyorsun.
Bir şeyler geliyor, güzel.
Yine aynı şekilde yapalım. Şeritler yapalım.
Çok keskin.
Çok keskin değil mi?
Çok keskin. Ve bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Çok. Şu an onu fark ettim. Mesela ben mutfakta olsam hani şu görsel çok önemli yani. Yani çünkü motive ediyor.
Değil mi? O seni motive ediyor şu anda.
Çok güzel.
Bir de sapını bir daha sarar mısın böyle mesela dikkat ederek? Sapını bak gördün mü?
Şu.
Bu birazcık daha böyle aslında şu oyukları sayesinde eline daha çok geliyor.
Evet. Evet, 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 evet.
Ama herkesin evet.
Şurası. Şu kısmı çok güzel.
Evet.
Şöyle.
Böyle bir puanlama falan yapmak ister misin acaba bıçakların arasında?
Evet. Yani bu tabii ki de yani bu çok ayrı güzel bir şey ya. Bu çok hoşuma.
O estetiği de senin hoşuna gitti.
Aynen, çok estetik, aynen.
Aslında sapının rengi de çok güzel. Kendisine de yakıştı zaten.
Ay, çok teşekkür ederim.
Sana yakıştı.
Sağ olun.
Bence çok güzel bir bıçak seçtik.
Vallahi bakayım şöyle hani evlenirsen bana altın değil de bıçak takın şöyle.
Evet, tehlikeli.
Şuraya.
Damadın sonu oldu. <laughs>
Damadın sonu oldu şöyle, çok güzel.
Şimdi aslında baktığında tüm bıçaklar insanları çok korkutuyor.
Hı hı. Evet.
Yani tabii ki herkes şef eğitimi almış değil zaten. Yani çok normal bu arada.
Yani kaza falan.
O yüzden daha belki küçük bıçakları seçiyoruz ama bak bugün yine şeyi göstermiş olduk insanlara.
Hı hı, hı hı.
Siz de büyük bıçaklar kullanabilirsiniz. Şef bıçakları, keskin bıçaklar kullanabilirsiniz.
Evet. Evet, hakikaten. Yani burada kendimi iyi hissettim diyebilirim bıçaklarla.
Güzel. Güvenli hissettim ve rahat hissettim.
Güvenli hissettim. Başta güvenli hissettim zaten. Çünkü senin gösterdiğin teknikle de hani teknikle de yani şöyle buna rağmen, keskinliğe rağmen şu beni çok iyi şey yapıyor yani, koruyor.
Bak yine öyle tutuyorsun değil mi? Hı hı. Süper. O zaman hangi bıçak diye soruyorum aslında, biraz karar vermiş gibi duruyoruz ama. <laughs> O zaman bu falan diyormuşum.
Herkes öndeki bıçağı alsın o zaman. Ne diyeyim ben yani?
O zaman <laughs> çok güzel.
Zaten önümde yani. Bu ne yapalım? Şöyle. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Sağ olun.
Gerçekten bu seni motive edeceği için de çok mutluyum. Söylediğin şeyler için de çok teşekkür ederim.
Aynen. Her zaman.
Benim için seninle bu programı yapmak benim için de çok güzel bir deneyimdi.
Benim için de çok güzel bir deneyimdi. Çünkü böyle programlara kolay katılamıyoruz. Çünkü hani mesleğimizin dışında programlar ve aslında güzel oluyor yani kontrast oluyor.
Evet.
Çok eğlendim ben, çok keyif aldım.
Ters köşe yaptık bugün.
Aynen. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ben de.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi ki geldin. Çok sağ ol. Bugün Hayrettin için Zwilling'in Tanre'yi serisinin 18 santimlik Santoku bıçağını seçtik. Tanre'yi 100 kat çeliğin işlenmesiyle hayat bulan bir Damaskus serisi. Mikarta sapıyla rahat ve konforlu bir tutuş sağlarken 63 Rockwell keskinliğiyle de doğrama becerilerinizi de bir üst seviyeye taşıyor. Eğer sen de seni heyecanlandıran bıçağı bulmak istiyorsan Zwilling'e uğramalısın. Hayrettin çok seyahat ettiği için, iş yoğunluğu da çok olduğu için mutfakta çok fazla zaman geçiremediğini biliyorum. Ama bugünkü şef bıçağından sonra eminim ki mutfakta çok güzel tarifler deneyecek.